Trafik cezalarına yüzde iki yüz zam geliyor. Yeni yasa teklifiyle birlikte kırmızı ışık ihlali, hız sınırının aşılması ve alkollü araç kullanımı gibi durumlarda hem ceza miktarı artacak hem de ehliyete el koyma süreleri uzatılacak. Yıl içinde hız sınırını beş kez yüzde otuzdan fazla aşan sürücülerin ehliyetlerine üç yıl süreyle el konulacak. sıfır nokta elli promilin üzerinde alkollü araç kullananların ehliyeti bir yıl süreyle alınacak. Yasaklı madde kullandığı tespit edilen sürücülerin ehliyetlerine el konulma süresi ise on yıla kadar çıkacak. Kırmızı ışık ihlalinde bir yıl içinde üç kez kuralı çiğneyenlerin ehliyeti üç ay, ikinci kez üç defa ihlal edenlerin yüz otuz beş gün, üçüncü kez ihlal edenlerin ise yüz seksen gün süreyle alınacak. altmış beş yaş üstü sürücüler her yıl fiziksel ve psikolojik teste tabi tutulacak. Testlerde yeterlilik sağlayamayanların trafikten süresiz men edilmesi de gündemde. Ayrıca trafikte tartışma esnasında araçtan inmek, yol kesmek veya makas atmak doğrudan suç sayılacak. Bu tür eylemler yalnızca para cezasıyla değil, ehliyete el koyma gibi ciddi yaptırımlarla karşılık bulacak.